Kıbrıs'tayız. Cumhuriyet Bayramımızı kutladığımız 15 Kasım'da yine memleketteyiz. Ne mutlu. Grand Safir'deyiz. Böyle mavilendik, safir rengine büründük bugün. Ama aslında kalbimiz kırmızı beyaz her zaman. Burası benim evim sayılır ve evimde misafirlerime şarkı söyler gibi mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum. O yüzden keyfimiz yerinde, çok da güzel ağırlanıyoruz her zaman Kıbrıs'ta.
Bugün aile yakınlarınızla sizinle beraber.
Evet, Kıbrıs.
Heyecan var mı?
Heyecan oluyor ya tabii. İşte babam izleyecek, annem izleyecek, bütün aile, bütün akrabalar, bütün Kıbrıs akraba zaten. O yüzden keyifli oluyor, sıcak oluyor, samimi oluyor.
Hemen yeni şarkınızı soralım Mabel Matiz'e.
Ah evet, yeni düet değil, aynen.
Nasıl bir düet oldu? Düet mi? Aynı zamanda nasıl?
Mabel sağ olsun benim için özel yazdı. Bunu her röportajda söylüyorum. Belki sıkılacak izleyiciler, dinleyiciler ama gerçekten heyecan verici. O kadar kalbinin derinliklerinden yazdı ki şarkıyı. Tam da böyle sesimin kucakladığı, sarıp sarmaladığı bir şarkı oldu. İnşallah büyük bir şey olmazsa 29 Kasım'da yayınlanacak.
Şarkınızın adını da gizli tutuyorsunuz aynı zamanda.
Vallahi gizli tutmuyorum. Hatta buradan söyleyeyim çünkü geçen story'de şarkının içinden bir cümle paylaştım. Paylaştığım cümleyi de şarkının ismi sandı birçok takipçimiz, sevenlerimiz. Şarkımızın adı Müptelayım Bilgine. Müptelanım Bilgine. Müptelanım Bilgine.
Peki açabilir misiniz? Ne demek?
<laughs> Açabilirim. Ne anladın mesela? Sen müptelanım bilgine.
Ben anlamadım hiçbir şey.
Ah! <laughs> Sen hiç müptela olmadın mı kimseye?
Açalım. Oldu.
Tamam işte. Bilgisi var mıydı?
Var.
Ha, işte.
Müptela'nın bilgisi ne?
Yani haberin olsun yani. Bil yani müptelanım diyor. Ama yani şey entelektüel boyutu da olabilir yani <laughs> müptelanım bilgine diye.
Peki yazı da geride bıraktık efendim, birçok konser verdiniz. Nasıl geçti yaz ayları? Onu da soralım.
Çok güzel geçti.
Tatil yapma fırsatı bulabildiniz mi?
Sanki kalbim her gün tatilde. Vallahi kalbim her gün tatilde. Tatil yapma fırsatı bulamıyorum. Çok da tatil insanı değilim ben. Güzel bir yaz geçti. Yoğundu. Konserler, müzik. Bildiğiniz gibi hayat akıp gidiyor.
Efendim eşiniz de sizinle neredeyse bütün sahnelere geliyor. Nasıl buldunuz eşinizle beraber olmak?
Çok güzel, çok keyifli.
Size güven veriyor mu? Onu soralım.
Kesinlikle tam onu söyleyecektim. Erkan çok kıymetli bir müzisyen. Çok dünya çapında çok iyi bir gitarist bence. Hani övüyor gibi olmayayım ama gerçekten de öyle. Güven veriyor, müziğimi zenginleştiriyor. Onunla müzik yapmak çok başka ve çok keyifli zaten.
Çok klasik olacak ama efendim. Annenizi ne zaman anlatacaksınız? Bunu
Ne yapacağım?
Sahne diye ne yapacaksınız onu soralım.
<laughs> Baba, duymadım bile, duymadım yani.
Aileniz de burada aynı zamanda. Baskı geliyor mu anne ve babanızdan torun istiyoruz diye?
Grand Safir. Ben de bak Grand Safir'le aynı giyindim bugün. Grand Safir, Safir bir değerli taş. Ben de bir ziynet olarak Safir'deyim ve ilk kez bu renk giyiyorum. Söylediğin şey de kısmet inşallah.
Kıyafeti soralım efendim.
Ha, kıyafeti sor bakalım, ne güzel, güzel oldun mu? Birazcık nostalji rüzgarları estireceğiz bu akşam. Seviyorum nostaljiyi.
Peki nasıl bir sahne bizi bekliyor? Onu soralım.
Nostaljik, enerjik, dinamik, dans, müzik, eğlence ve tabii ki Kıbrıs'ımızın Cumhuriyeti'ni kutlayacağız. Kutlu bir gece.
Hazırlanmanız çok uzun sürüyor mu efendim?
Çok uzun sürmüyor vallahi.
Yani erkekler bu konuda kadınlardan çok şikayet olduğu için.
<laughs> Vallahi ekibim o kadar hızlı ki bana kalsa tabii ki uzun sürer ama Aylacığım sağ olsun. Bir de hani güzel kadın olunca çok uzun sürmüyor saç. <laughs> Güzelleşmek uzun vaktimizi almıyor.
Sizin için aynı zamanda Kıbrıs'ın Afrodit yorumları yapılıyor.
Şaka yapıyorum. O zaten Afrodit Kıbrıs'ta doğdu.
Evet, onun için.
Biz de Afrodit'in torunları olarak Hazarcığıma da buradan selam <laughs> söylüyorum.
Yani Kıbrıs'ta insan bir şey soracağım. Şampiyonluğun iki tane daha var.
Evet ya, helal olsun.
Nasıl?
Bugün tabii ki görüşürüz.